BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda istikrarlı bir şekilde temettü veren ve ilerleyen zamanlarda getirisi yüksek olan iki adet elmas gibi şirket tanıtacağım. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. İlk olarak elmas şirketimiz TÜPRAŞ. TÜPRAŞ'ın temettülerine baktığımız zaman arkadaşlar bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana istikrarlı bir şekilde temettü vermektedir. Göründüğü üzere sadece pandemi yıllarında temettü verilmemiştir ve bu yıllarda çok haksızlığa uğramıştır. Hepimizin bildiği üzere pandemi yıllarında ülke ekonomisi düştüğü ve TÜPRAŞ'ın gelirinin büyük bir kısmı petrolden geldiğinden dolayı ve o dönemde petrol fiyatlarının o kadar düşmüş iken temettü vermesini beklemek haksızlık olur. Pandemiden sonra petrol fiyatlarının yükselişi ile beraber çok ciddi kar artışları olmuştur ve pandemiden sonra göründüğü gibi vermediği temettüler değerinde temettü vermiştir. Yani arkadaşlar TÜPRAŞ kazandığı sürece ortaklarına telafi ediyor. TÜPRAŞ'ın son beş yılda getirisine baktığımız zaman yüzde yedi yüz bir artış olmuştur. Pandemi yıllarında da yatay gitmesine rağmen ve hatta eksiye düşmesine rağmen güzel bir getirisi olmuştur. Ayrıca TÜPRAŞ bir temettü hissesi değildir. Büyük bir dönüşüm içindedir ve hidrojen enerjiye büyük yatırımları vardır. Sadece temettü hissesi demek yanlış olur. Yakında sadece TÜPRAŞ için detaylı bir analiz videosu yapacağım arkadaşlar. İkinci elmas şirketimize gelecek olursak, İş Yatırım Menkul. Son aylarda biliyorsunuz ki halka arzlar artıyor. İşlem sayısı, hesap sayısı, bu tarz şeylerin hepsi iş yatırımı olumlu etkiliyor. Geçen ay İş Bankası İştirakler Birleştirme Operasyonu açıkladı. Bu da iş yatırım pozitif etkileyecek konulardan biri. Temettü istikrarına bakalım arkadaşlar. Gördüğümüz üzere iki bin sekiz yılından bu yana güçlü temettü vermektedir. Ve temettü verimi yüksek olmasıyla dikkat çeken şirketlerden biridir. Son beş yıllık getirisine bakacak olursak yüzde yedi bin getirisi kazanmıştır. Ve iş yatırım bu kadardı arkadaşlar. İş yatırım için de detaylı bir video isterseniz yorumlara belirtiniz. Yani benim bu iki şirkette de anlatmak istediğim olay ve elmas hisse dememin en önemli nedenlerinden hem güçlü temettü veriyor hem güçlü bir artışa sahipler. Kolay kolay bunları temettü şirketlerinde görmeyiz. Ve ben bunlara elmas şirketleri diyorum. Analiz yapmamı ve araştırmamı istediğiniz bir şirket olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalım yeni olduğundan dolayı abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar.